Yeah, taking my life, thinking it's right, switching and missing the point to the tight, washing the thoughts in the back of my mind, telling.
Evet dostlar merhaba, ben Temur Hoca. Şimdi çok güzel benzerlik sorusu yapacağız. İlk önce soru bize ne vermiş? Bunlar dikmiş. Şu gördüğün uzunluk 3, şu gördüğün uzunluk 1 birimmiş. Bizden ne istiyor? Bizden DE'nin x'in kaç olduğunu istiyor. Şimdi bizim bilmediğimiz bir uzunluk daha var. Onlar da şu ikisi. Bunlar birbirine eşitmiş ve benzerlik yapacağımıza göre soru açık net bir şekilde ben benzerlik sorusuyum diye bağırıyor. Diklikler var, üçgenler var. Bunları da o zaman kullanacağız. Bunları da y diyelim, tamam mı? Şimdi hocam benzerlik yapalım. Buraya A diyelim, buraya B diyelim. Buraya A diyelim, buraya B diyelim. Hocam bunlar benzer üçgen, tamam. Şimdi peki hangi açıları kullanacağız? Şimdi B'yi kesinlikle kullanacağız. Çünkü B'nin gördüğü açı zaten X. O zaten %100. Peki ötekisi hangisi olması lazım? A açısı mı yoksa 90 derece mi? Şimdi A açısı olsa tamam, burada buraya görüyor A açısı ama öteki minik üçgende buraya görüyor. Hocam burası ne? Ne bileyim ben ne? Bilmiyorum. O zaman orayı kullanmayacağız. 90 dereceyi kullanacağız. Şuraya da şöyle bir 90 işareti koyalım. Tamam, şimdi küçük üçgende bakıyorsun. B'nin gördüğü kısım X. 90 derecenin gördüğü kısım Y. Peki büyük üçgende bakıyorsun. B'nin gördüğü kısım 3. 90 derecenin gördüğü kısım Y artı 1. Hocam Y artı 1'i nerede bulacağız? Yani B artı 1'i nasıl bulacağız? Şimdi burada da hocam bak ne görüyorsun? Şuradaki üçgeni görüyorsun değil mi? Bak diklik var. Abi 3, 4, 5 der susarım bak. Y eşittir 4 ver. Burası 3. Hocam burası 4. Hocam burası da 4 olursa bir de artı 1'i var 5. 3, 4, 5. Aman Allah'ım mükemmel, çok basit. Ama görmesi birazcık zor. Y y'lerini Y'de 4 yazdık. Ne oldu? 12 eşittir 5x. X eşittir 12 bölü 5 dediniz. Vurduğunuz cevabı geçtiniz. Kolay gelsin. Allah'a emanet.